Baba. Hayrola ya, senin ne işin var burada?
İnsanın meyhanede ne işi olur? İçmeye geldim tabii.
O da doğru ya. Buyursana baba.
Hoş geldiniz Seyit Bey. Buyurun emredin.
Bir bardak da bana getir. Muzaffer'e söyle iki şiş atsın ocağa. Yalnız yağsız olsun.
Emredersiniz beyim.
Otur. Ah. Uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Anlaşılan sen iki akşamda bir buradasın değil mi?
Anladım ben. Sen yine bana zılgıt atmaya geldin.
Tam tersine. Seninle şöyle baş başa içmeye geldim.
Niye hoş geldin.
Akşam olunca herkes odasına çekiliyor. Kendine bir eğlence buluyor. Sen de böyle içmeye çıkıyorsun dışarıya. Biz de insanız, bizim de canımız var değil mi? Yani insan bir sıcak nefes, bir ses istiyor.
Baba, sadede gel istersen.
Sağ ol. Yeter. Hadi sağlığına. Anan da sen çok çabuk bıraktı gitti beni. İhsan desen okuyacağım diye tutturdu. Bir dakika bile durmadı Sarıgül'de. Gelince çok sevindim. Ama bu sefer de temelli gitti. Yani demek istediğim, sen yanımdasın. Yanımdasın ama yanımda değilsin de.
Niye acaba? Ben hep senden çekindim baba.
<laughs> O yüzden mi benim başıma asi oldun?
Baba asi oldum da ne oldu ya? Ben bir kız sevdim baba. Günah mı?
Peki şimdi ne olacak Azer? Ne olacak bu işin sonu? Bütün ömrünü bu aşk için heba mı edeceksin? Ha Azer? Bak Azer, Seni evde bekleyen, seni seven bir karın var. Hiç mi bu kızın hakkı yok senin üstünde? Ha? Bırak şu takıntılarını bir yana. Evine git. Karını sev. Yani bir çocuk yap işte. Baba ol baba. Dünyada hiçbir aşk, hiçbir sevgi çocuğunu kucağına aldığın zamanki mutlulukla kıyaslanamaz. Anladın mı?
Baba, İnsan yüreğinde hissettiğini inkardan gelemiyor baba.
Oğlum, aslanım, zaman geçiyor ama ya. Hadi.